Değerli hocalarım ve sevgili gençler, Süleyman Demirel Üniversitesi'nin 32. yılını kutlamanın gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Üniversitemiz yıllardır sadece adımı değil, aynı zamanda Türkiye'nin bilim ve eğitim yolculuğundaki kararlılığını ve azmini temsil ediyor. Hep söylerim, benim adımı taşıyan yerde birincilik vardır. Ve bu üniversitede her zaman en iyiyi hedeflemiştir. Bu üniversiteyi kurarken hedefimiz, Türkiye'nin geleceğine ışık tutacak nesiller yetiştirmekti. Binaenaleyh, görüyorum ki bu hedef doğrultusunda sağlam adımlarla ilerliyoruz. Unutmayın, bu ülke sizlerin omuzlarında yükselecek. Bilimle, çalışmayla ve azimle daha büyük başarılara imza atacağız. Bizler bu yolu açtık, sizler o yolu daha da ileri götüreceksiniz. Her birinize başarılarla dolu bir gelecek diliyorum ve yürekten inanıyorum ki sizler bu bayrağı yukarılara taşıyacaksınız. Her ne kadar bugün aranızda olmasam da biliniz ki kalbim ve düşüncelerim sizlerle. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyor. Üniversitemizin 32. yılını kutluyorum.